Şu tekli koltuğun arkasını çekeceğim. Oraya elimi sürmek istiyorum.
Tamam.
Sence toz var mıdır yok mudur?
Sürebilirsin. Yoktur.
Yoktur, emin misin?
Emin.
Tut o zaman bu sehpayı. Yok, gayet güzel. Borularımıza şöyle parmak attım. Borularımız da gayet güzel. Niye dedim biliyor musun? Acaba böyle süpürgeyi üstten mi soktun da çekmeden mi sildin diye düşündüm.
Yok, yok.
Öyle bir aklıma geldi.
Ayşe Hanım yalandan iş yapacak bir kadına benziyor yani Kadir, öyle mi?
<laughs> Estağfurullah. Ama dört gündür bizle birlikte ya, belki dedim şey olmuş olabilir. Ama yanılttın beni. Tatlı kız, çak bir yumruk. Peki ama burayı çekmişken silmeden koymam.
Teşekkür ettim.
Bir elimi süreceğim.
Evet, aynen öyle.
Ayşe abla sen bu arada eşeği temizliğe gidiyordun değil mi daha önce?
Evet, hala gidiyorum.
Hala gidiyorsun. Ev mi iş yeri mi?
Ev benim hepsi on yıllık, yedi sekiz yıllık sabit.
Sabit yerli.
altı tane evim var. Haftanın altı günü gidiyorum.
Oo.
Pazar günleri de ekstra gidiyorum.
İyi bari, evleri değiştirmiyorsunuz.
<laughs>
Allah seni kahretmesin.
Yok, bir tek onda sabit kalıyor.
Çünkü onda kötü bir tecrübe yaşamamış, şükürler olsun.
<laughs> Evet.
Bu kadar çok evlenmek ne zor değil mi Kadir? Habire düzenin değişiyor.
Yani tam böyle birine alışıyorsun. Diğerleri tam ağzının kokusunu çekiyorsun, hoppadanak iş bozuluyor. Yeniden eşya, yeniden masraf, onlar da var bir de.
Tabii ki, aynen öyle.
Yalnız ben dördüncü evliliğinizi hani şu iki ay süreni hiç anlayamadım. İki ayda boşanacak ne olmuş olabilir ki?
Evet, öyleydi.
Dolandırıcı mı çıktı? Dolandırıcı mı?
Evet.
Aa! Altınlarını mı aldı yoksa?
Yok canım, benim bir şeyimi almadı zaten.
Cesaret edemez de.
Alanları bana getirmiş. Ben de hepsini kadınlara iade ettim.
Gel ablam. Şimdi sen iki aylık evlisin.
Evet.
Nasıl tanıştınız peki bu?
Yani iki aylık evli derken tanıştık.
Tamam.
Hemen zaten görüş, görüşelim dedi. Teyzemi aldım yanıma. Birlikte görüştük. Herkes o ailemle görüştürdüm. Herkes olur dedi, bir sıkıntı yok dedi. Ben de inandım, kabul ettim.
Adam sessiz sakin.
Ondan sonra bu döndü. Nasıl anlatsam bilmiyorum ama sürpriz yapacağım sana dedi. Ben de ne sürprizi dedim. Ben o zamanlar biraz rahatsızdım, hastaydım. E tabii ki güvendim ben de. Hastane paralarını falan ödeyince e, ben de inandım. Çünkü evlenmeden kimse kimseye para vermez. Vermeyince de ben öyle düşündüm. Hani herhalde gerçekten ciddi düşünüyor diye. Evliliğin bir oyuncak olabileceğini hiç düşünmedim.
He, şimdi evlenmeden önce senin hastane masrafını ödeyince dedin ki bu adam cidden beni seviyor.
Tabii. Aynen öyle. Öyle düşündüm.
Tamam sonra?
Ondan sonra bu da döndü. <laughs> Meğersem <laughs> tövbe estağfurullah. Kadınları dolandırıyormuş, kredi mredi çektiriyormuş üstlerine. Bayağı onları da benim hesabıma yatırdı.
Kız bu kaç yaşındaki kendisi de?
Benimle aynı yaştaydı o.
İyileşebildin mi bari?
Tabii bir üç sene sonra.
Anladım. Ay o para da adamda hastalık yapar ana.
Yok canım, ondan sonra ben beter oldum da.
Peki sen bunu ne zaman öğrendin?
Ben e, evlendik. Üç hafta sonra e, sigortamı yaptırması için kimliğimi değiştirmem gerekiyordu nikah için. E, nikahımız oldu diye biliyorum. Resmi nikahı da sahte nikah yapmış.
Nasıl?
Bas.
Ay adam tam çıktı Rıza Baba.
Ondan sonra sahte nikah yapmış. Ben de nüfus müdürlüğüne e, tamam hepsini bana e, sorduğunda da altı yüz liraya mal oldum dedi.
Peki sen gidip devlet dairesi nikah memurluğunda imza at. Şimdi sen normal bir belediye nikah dairesine gitmedin mi abla?
İşin kötü tarafı o zaten.
Gitmedin.
Arkadaşını nikah memuru tutmuş cezaevinde.
Abla özür dilerim, kusura bakma da. Adam bildiğin, adam bildiğin film kurmuş sana.
Ben de artık gülüyorum. Önceden gülemiyordum ama şimdi artık.
Siz nikah memuru çağırdı sandınız ama o aslında memur diye cezaevinden arkadaşını mı getirmiş?
Aynen öyle. Ee,
Ay adama bak. Evlilik cüzdanı.
hepsi işte hazır.
O da sahte.
Tabii altı yüz lira onlara vermiş işte. Onun için altı yüz liraya mal oldu bana dedi. Söyledi.
Dolandırıcı herif.
E, benim hesabıma gitmiş İstanbul'dan. İsim vermeyeyim kadını.
Ha.
Hepsini tek tek buldum kadın sığınma evlerinden. Ben ondan sonra zaten kadın sığınma evleriyle çalışıyorum işte. Yardımcı oluyorum.
Şimdi sen bunu nasıl öğrendin? Hesabına para geliyor her gün.
Ben nasıl...
Bu adam ne işle meşgulüm dedi sana?
Ya hesabıma para gelmiyor. Ev almaya diye gittik Gölcük'e. Ev alacak, üstüme yapacak. E dedi ki ben seni garanti altına almak istiyorum dedi. Ben <laughs> çok iyi niyetli.
Ay bir o kadar da iyi niyetli ama. Ha.
<laughs> Bütün ailesiyle tanıştırdı. Zaten bulunduğu kadınlarla tek hayatında bir tek ben ailesini tanımışım ve o, o yüzden ucuz yırtmışım zaten. Sülalesini bilmeseydim belki de kim bilir ne olurdu. İş başka yerlere giderdi. Benim esas öğrenme sebebim nüfus dairesine gittim. Kimliğimi değiştirmek için. Dedi kimliği niye değiştiriyorsun dedi. E, yenilemek için mi? Hayır de, tabii ki yenileyeceğim dedim soyadımdan dolayı dedim. Yani bunu kullanabilirsin dedi. Nasıl kullanabilirim? Benim soy ismim, ismini he.
Evlendim. E söyleme soy ismini.
Ondan sonra hani bu oldu dedim. Değiştirmem gerekiyor dedim. Hayır dedi, siz evli görünmüyorsunuz.
Beyninden aşağı kaynar sular döküldü.
Kaynar sular ne ki orada artık.
Adamı aradın.
<laughs> Onu arar mıyım? Önce gelinimizi aradım. Ona söyledim böyle böyle diyor dedim. Ben ne yapacağım dedim. Hiç onu aramadım zaten. Tamamen kardeşimle görüşmek istedim işte. Hani böyle, o da dedi, abla dedi emin misin bir konuş dedi. Acele karar verme ya, bir yanlışlık var böyle şey mi olur dedi. Çünkü gelinlik melinlik sürpriz kuaförler falan getir. Ben de inandım.
Adam sana ev almaya gidiyor Gölcük'e üstüne.
Ev almaya gidiyordu öbür kadınlardan aldığını benim üstüme, meğersem kendi üstünde e, hesap bulunmasın, hiçbir şey olmasın diye beni, ben dolandırıcılıktan içeri girecektim yoksa. Anladın?
Tövbe estağfurullah.
Çabuk fark ettim.
Ne yaptın peki?
Ne yaptım? Hemen gittim, hiç ona bir şey sormadan suç duyurusunda bulundum. Sonra beni rahatsız etmeye başladı. O zaman çarşıda oturuyordum kirada tek başıma çocuklarımla birlikte. Onları babalarına yolladım. Güven almak için. Çünkü alttan alttan baktım gözdağı vermeye başladı. Ben fark ettim hemen bunu zaten.
Çocuklara bir şey yapacak diye.
Yani o beni, tamam geçmişim belki e, çok şey olmayabilir ama artık kötüleri de tanıyabiliyorum bir yerden sonra nasıl şey yapıyor diye. Ben de çocukları koruma altına almak için babalarına gönderdim. Onlarla irtibatı kestim. Önce bununla işimi halledeyim, hani uzaklaşayım diye. Biraz fazla üzerime gelmeye. Bazı olaylar oldu. Evi basmaya başladı filan. Ben de ona gereken cevapları verdim. Bayağı arbedeler yaşadık. Ondan sonra da zaten uzaklaştırma kararı, suçu tasdiklenince diyeyim, bütün kadınların isimlerini, soy isimlerini, hesap numaralarını hepsi tabii sekiz yıl aldı.
Cezaevine girdi mi? Peki bu yirmi bin T L'yi alırsan hayalin ya da amacın nedir yani yarışmaya katılmak?
Ya aslında babamın verdiği arabayı yaptırmak istiyorum. Onunla başka bir şey yapmayı. Hem işe gidip daha çok halı e, ve koltuk yıkamayı istiyorum. Evlerde özellikle onu istiyorlar benden.
Aa!
Ben de onunla makine alıp hem arabayı tamir ettirip hepsine yetmez ama üzerine de birazcık ben yapacağım.
Servis arabası gibi kullanacaksın.
He, aynen öyle.
Arkaya malzemeleri koy, koltuk yıkamaya gideceksin.
He.
O zaman bizim etap tam size göre.
Vallahi tam sana göre.
Tabii ki.
Köküne köküne. Oh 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 oh.
Evet, aynen. Bak bu oturduğunuz koltuklar tam yirmi bir yıllık. Bak. <laughs>
Hiç kollarında kararma falan yok.
Bak bu bak beş yıldır sadece doğalgazlı evde oturuyorum. Ondan önce sobalı. Onun içinde hep yanık izleri vardır bazı yerlerde. Senin oturduğun yerlerde çıplak.
Ama şey şuralarında ya da fitillerinde kararma yok mesela genellikle.
Hı hı.
Geçen biliyorsun bir koltuğumuzu gördük, şöyle kenarları simsiyah.
Evet evet hatırladım.
Etap tam sana göre. Hadi bakalım geç.
Değil mi? Hadi.
Gel Ayşe ablacığım.
Geliyorum.
Şimdi çekmeceyi çektik.
Çekelim. Ben benim. Dur.
Aa, mandalı biliyor.
Biliyorum, ben bunu bilerek bıraktım özellikle.
Anladım. Sırf Kadir boş gitmesin buradan.
Aynen öyle.
Benim bir dolabımı elini sürsün diye canım ablam. Başka bir açıklaması yok çünkü bunu bile bile bir insan niye silmez orayı?
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet.
Bence unuttun, unut.
Ne olursunuz doğruyu söyleyin.
Yok canım, şaka diyorum tabii ki.
Ya puan kıracağım çünkü.
İnanılacak bir insan olduğunuz için ben de inanmaya başladım.
Yalnız yani o kadar böyle şey televizyon programı çekiyorum kaç bölümdür. Daha ne kadar tuhaf hayat hikayeleri dinleyeceğim çok merak ediyorum.
Bilmiyorum, kim bilir neler.
Yani bu benim için de kötü bir şey biliyor musun? Bunları duydukça insanlara karşı olan güvenim de azalıyor.
Evet.
Diyorum ki onun başına gelmiş benim de başıma gelebilir.
Allah muhafaza. Ama tabii ki insan her şeyi görebiliyor.
Evet.
Hazırlıklı da olmalı.
Yani buna kadar neler neler dinledim insanlardan.
Tabii ki.
Neler neler dinledin?
Neler neler dinlemedim ki. Ne hayat hikayeleri ne dolandırıcılıklar. O yüzden insanlara karşı güvenim gitgide azalıyor ve bu gidişle çok zor evleneceğim gibime geliyor.
Kadir lastiği düşürdün.
Alacağım alacağım hepsini alacağım.
Onlar düşüyor.
Hepsini alacağım. Dur. Oh vallahi güzel oldu Ayşe abla.
Değil mi?
Evet.
E sen yaparsın da olmaz mı?
Estağfurullah. Oh bak aralarına aralarına girdim vallahi. O zaman gidelim.
Gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Balkona.
Balkona mı çıkıyoruz?
Güneşin alnına.
Ay bu sıcakta.
Güneşin alnına. Ne yapacağız?
Daha iyi, daha çabuk yumuşar.
He, sulu bir iş mi yap?
Halı yıkayacağız ya.
E ama ne halı?
He, tamam bakalım.
Ee, geç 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 hadi bakalım gel. Gel Ayşe ablacığım. Evet bugün kapımızın önünde değiliz Ayşe ablamın çünkü mekanı hazır.
Halı yıkayacağız ya.
Hazırız, lafı uzatmıyoruz Ayşe abla. Süre vermiyorum sana da en iyi şekilde en kısa sürede yaparsan hakkıyla geçersin. Bazıları yapamadı, bilgin olsun.
Yapamayan da var, çok iyi yapan da var, çok hızlı yapan da var ona göre.
Evet.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Deterjanlarınızı alın.
Çabuk al.
Suyunuz bende. Dök dediğiniz zaman dökerim, sık dediğiniz zaman sıkarım. İsterseniz halıyı da ben yıkayayım.
Ya.
Hayır ben...
Kadir çek şu koca ayaklarını. Frodo gibi geziyorsun orada. Süre başladı.
Açsana suyu, kadın kuru halıya sürtüyor.
Dur dur bilerek yapıyorum.
Aç demedim ki.
Kız abla.
Şimdi kaç.
Onu fışkırtmalı yap, fışkırtmalı.
Sen karışma.
Öyle yapma onu. Ne inatçı bir adamsın sen ya.
Ben seni değil Ayşe Hanım'ı dinlerim.
Ayşe abla bu halının, bu halının üstüne kettle'dan kaynar su dökenler oldu.
Buraları da ıslasana. Aç.
Ama şu anda da halı kuru.
Isla ısla.
Bastıra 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 bastıra. Hadi Ayşe abla süre değişiyor bir an.
Buraları da ıslar mısın?
Oh. Sıyırıyor Ayşe ablam.
Kirleri görelim.
Derinlemesine nüfus edelim halıya. Abla ne durumdasın?
Tamam.
Az ver biraz da ben çekeyim Ayşe abla dur.
Bitti mi? O zaman süreyi durdurdum.
Çıktı mı Ayşe abla?
Çıktı.
Çıktı gibi değil mi?
Evet.
Vallahi çıktı gibi.
Bir.
Kuruyunca da biraz daha ortaya çıkar her şey. Süre de çok önemliydi.
Evet.
Bence kısa sürede yaptığını düşünüyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız. Mutfağa gidelim o zaman. Yandık güneşten, geç. Tüh, Allah seni kahretmesin. Bak elinde çamaşır suyu var.
Şimdi. <laughs>
Allah seni kahretmesin. Kim silecek o camları şimdi? Kim silecek o camları şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.